İyi ki geldi mi diyorsun beyaz sabun?
Evet evet o kadar iyi geldi ki kokuları parlıyor, ev parlıyor inanın.
Ne? Nergis Kova getir bakayım beyaz sabunu. Kız yine şey kargo gelmiş. Bir açın bakalım. Benim çantamı böyle geceden böyle bulduğum yere bırakıyorum biliyorsun.
Bu şu, busuz olmaz.
Olmaz.
Evet hiç.
<laughs> Nasıl kokusu Dilda? E parlıyor değil mi?
Bayıldım. Hem parlıyor. Vay camlarını siliyorduk. Busuz siliyorduk şey kalıyordu.
Hı.
Sonra bunu koyduk.
Hı.
Oo.
Hmm, Gülda Gül.
Hmm. Evet.
Hmm.
<laughs>
Şule izinde.
Dilda şöyle.
Hadi açın bakalım ne gelmiş. Altın dişli.
Çok getir Dilda. Dilda. Ben de dedim.
Kızın da adını Dilda koydum ha. Şurada da kargolar var. Bakayım. Aa, Medine, babam.
Kim?
Babam aşkım benim o. Babam.
Dilara.
Ay bakayım diğer tarafına.
Efendim Dilara.
Ay. Annem. Ay çok güzel.
Aha.
Medine çok teşekkür ederim.
Daimi şeyleri.
Çok güzel. Bu da duygulandım.
Aha. Hemen vereceğim. Yerini bileceğim. Dilara. Şimdi.
Ay çok güzelmiş. Annem burada, babam orada.
Ha, tamam tamam. Hepsini doğru veririm. Tamam. Buradakmiş Dilan Hanım.
Oo evet, kutudan bu elbise çıktı. Teşekkür ediyoruz. Kim yollamış bak? Ya bunlar iş yerine geliyor. İş yerinden eve geliyorlar ama yani. Anladın mı? Aa, Medineciğim, kuzum. Ay bu ne oluyor acaba?
Sıcak su koyuyorsunuz belki fotoğraf.
Bir şey çıkacak buradan.
Yapayım mı?
Ay yap bakalım ne çıkacak. Bir de bu elbise.
Bu da hediye.
Çok teşekkür ediyoruz. Çanta orada.
Gideyim bunu.
Burada. Bu Univer şubemden gelmişti. Nergis abla. Şunu bir açabilirim.
Ha, bu da elbise.
Paketi var mı? Ha, bunu da Emre almıştı. Emre, evet. Çok teşekkür ederim.
Güzelmiş.
Harika. Evet, bunlar Diamond'dan fazla fazla gelenler. Bunları geri yolluyor.
Hmm.
Bunları takmıyorum aşkım. O ne gelmiş? Aa, çok güzel. Teşekkür ederiz. Kim yollamış? Şu kartı açabilir misin aşkım?
Bu da yine şubemden gelen. Bu çok güzel Medine. Çok da güzel bir not yazmışsın.
Açtım telefonu. Ahmet abi buna
Dünyanın en güzel hediyelerinden.
Orada.
Bülent dayı.
Oo Rana'cığım çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Diamond gitti az önce. Arasın çocuğu isterseniz. Çok teşekkür ederim. Burada uyanır uyanmaz Arvelis içiyoruz. Nasıl bir başımızı ağrıtacak bugün diye. Önden önlem alıyoruz yani. Ay asla bitmeyen hediyelerim Nergis Kova ya. Sevilmek ne güzel değil mi?
Güzel güzel. Sevilmek çok güzel.
Sevmek en güzel.
Allah sevindirsin herkesi.
Amin. Allah kim yollamış kız acaba?
Kartı burada.
Bakalım. Dilan Polat Aksaray. Çok teşekkür ediyorum Aksaray şubeme. Aç bakalım aşkım, story süresi dolmadan hızlıca. Evet evet evet, enerji enerji. Ee? Hmm. Evet. Şu neymiş aşkım? Burada bir sürü bir şey var. Bazen böyle iş yerine geliyor girişimci hanımlardan. Ben böyle destekliyorum onları. Ee, ama işte bunda kartı falan yoktu. Bunları kızlara da verdim. Onları hep kızlara dağıtıyorum. Kullanın kızlar.
Teşekkürler.
Bu arada teşekkür ediyorum. Aksaray şubem böyle bir etek yollamış. Bu üstü. Şöyle bir ayakkabı gelmiş Dilda'cığım. Aksaray şubemden. Bu da güzel. Evet şunlar. Bunlar mı gelmiş bir de?
Hı hı.
Hmm, teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Şu Emre'cim yollamış. Teşekkür. Bu nereden gelmiş kız? Aa, Soner yollamış. Diyarbakır şubem. Teşekkür ediyorum.
Geliyor. Söylesene.
Aa, Ahmet Bey mi verdi? Teşekkür ederim. Ahmet abi teşekkür ederim. Kızım kaç kaç.
Anne üstümü değiştireceğim de yukarı çıkamam.
Ahmet abi teşekkürler. Bozuk paraları vermişsin eline.
Ben bir şey değil, arabadan almış yenge.
Tamam da yani bozuk para hani mikrop falan ya, sağ ol.
Vallahi kağıtlarda da var yenge o.
Hepsinde var canım. Euro'da da var, dolarda da var.
Şirkete geçecek misiniz yenge bugün?
Ben bugün evde çocuklarımla havuza gireceğim.
Tamam.
Oğlum o bebeği alabilir miyim ya?
Bir dahakine kredi kartını vereceğim yenge.
Kredi kartı verebilirsin bak. Yani bozuk para, kağıt para vermiyoruz ama kredi kartı güzel.
Tamam. Tamam. Kredi kartı. Tamam.
Evet, annesi gibi para taşımasın.
Tamam.
Hı.
Çocuklar gelin buraya.
Çağır bakayım Emine.
Çocuklar gelin.
Aşağıdayım.
Çocuklar ne?
Babaannem bana derdi.
Ne derdi?
Çocuklar bize derdi babaannem. Siz gelin siz.
Yengeciğim Gülşah Hanım geldi.
Ha tamam Ahmet abi.
Aşağıdayım.
Hadi gel gel.
Sen gel, sen gel.
Sen gel.
Sen bir gel.
Sen gel.
Sen bir gel.
Sen gel. Sen gel.
Kim o ya?
Araba bıraktı diyor ya.
Park yeri mi yok?
Park yeri. Ahmet abi çeksin arabayı Gülşah ablaya. Park etsin. Gelsenize.
Şurada var işte.
Hadi kocacığım işin gücün rast gitsin inşallah.
Ben gidiyorum.
Allah'a
Tamam o kızım bekliyorum, hadi gel.
Atıyorum.
At.
Nilda işe mi gidiyor Engin? Ha?
Ha.
Ha?
Evet.
Diyor ki işe gideceğim ben de. Hadi işiniz gücünüz rast gitsin. Allah'a emanet olun, tamam mı?
Siz de.
Çocuğa bir daha bozuk para vermiyorsun.
Allah arabadan almış yenge.
Şunları kaldırsın.
Kredi kartı veriyorsun, tamam mı Ahmet?
Tamam kredi kartı var.
Ha paşam.
Ben gidiyorum abi işe.
Nereye geliyorsun sen?
On işe.
İşe.
On işe, on işe.
Toplantı var biraz.
Benim giyeyim, nerede giyeyim?
Toplantı mı var?
Üstünü giyin ama böyle işe gidilmez ya.
Nereye gideceğim ya?
Pijama, pijamayla işe mi gidilir?
Ben gideceğim.
E hadi git.
Hadi.
Çorap giyelim ayağına.
Götüreceğim mi?
Hayır.
Ha?
Benim dışarıda işlerim var.
Masum getir o.
Dur giydireyim ben sana dur.
Hadi ben giyeceğim.
Gel. Abi kontrol ettik yok.
Miloş'umun bisikletinin güzelliği.
Bu kö köşe, köşe geldiği için.
Hadi ya.
Yok abi yok. O köşeye geldik. Abi bura aşağı doğru şey yapıyor tabii ondan.
Allah Allah. E oturmuş muydun ya?
Yok.
Yok diyor.
Yok diyor.
E yok diyor. Yok diyorsa yoktur.
Abi o gün, o, o gün petrole gittim ölçtüm.
Peki.
Lastikçi ölçtürdüm.
Ama tamam da oturmuş abi lastiği.
Nasıl oturmuş? Kaldır onu. Oturduğu yerden. Niye oturmuş lastik Ahmet abi?
Ay.
Niye bize gelen herkes oturduğu yerde oturuyor?
Vallahi sorma.
Belki bir yaslandık.
Ora yüksekte bunu alacak ya. Bu değil paşam, o makam aracı o. Gel.
Bakalım.
He.
Ya Ahmet abi senin bu abartmaların.
Hadi. Arkaya. He arkaya.
Niye çocuğa öyle diyorsun? Gerçekten gelecek şimdi.
Benim arabam ne zaman geliyor ya?
Gelsin.
Engin
Abi salı günü alacağım onu.
Salı günü.
En geç salı günü alacağım. Ferrari'yi götüreceğiz. Onu götürürüz, bunu alırız.
Bir bakalım araba nasıl olmuş, ona göre götürüp ya da götür.
ne yaptırdın ki arabana?
Kaplama yaptırdılar arabayı, bir haftadır arabam yok.
Buna da kaplama yaptıracak mı?
Yapacağız onu.
Bir de sen bence servise çağır. Bu nasıl çalışıyor? Bluetooth'a zar zor bağlanıyor. Ne?
Yenge, story'yi kapattıysan bir şey diyeceğim sana.
Yo. Ne?
Story'yi kapat da.
Kapatmıyorum. Burada söyle. Yabancı kimse yok. Az kişi öğreniyor zaten.
Hadi Nilda geliyor musun kızım?
Yenge bir araba parası verin servis abire çağırmak. <laughs> Kurban olayım.
Hadi görüşürüz. Hayırlı işler.
Tamam geç içeri.
Ben de.
Oğlum geç içeri ben.
Sen bu arabayla geldin.
Ablam ne getirdin bakalım.
Dur önce arkasını.
Ta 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 ta. Abla bu nedir ya?
Sana en çok yakışacak hediye dedim.
yedi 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 yapıyoruz ha.
Evet, aynen. beş iki sıfır yedi.
Aa, çok güzel. Evet. <laughs> Ne?
<laughs> Neydi? O Sıla'dan öğreniyoruz.
Enerji. Aynen.
Enerji.
Çok güzel.
Şimdi bunu e, Engin Bey'in odası.
Sağ ol. Şey ya yani bunu buna çok uğraştın mı ablacığım?
Valla Engin Bey beğenirse onun ofisine de yapacağım.
Engin. Senin ofisine, Nilda İnşaat'ın olduğu ofiste de yapılabilir istersen.
Evet, evet.
Ha? Çok güzel değil mi? Teşekkür ederiz ablacığım.
Güle güle kullan aşkım.
Emeğine sağlık. Kızım, kız kamera yok, çık çık, seni çeken yok.
Sen de sağ ol. O da kadar.
Kameradan demiyorum ya.
Tamam çık. Hazırlanıyor, bekleyeceksin.
Daha sürecek mi? Ben gidiyorum.
O anne.
Daha dur kız babası desene. Herkes annesi mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ay çok güzel.
Beğendin mi?
Evet abla gel bakalım nereye asacağım?
Ya şey aslında çekimden önce getirseydim. Kapağında dolarlarla biliyorum.
Her şey benim biliyorsunuz. Bunları falan hep Gülşah abla getirdi.
Şey yapacağız.
Bahçedekileri, burayı.
E, bahçeye yine bir şeyler yapacağız. Bir de üst balkonda.
Bak burayı falan. Tam buz gibi burası. Oh çok güzel.
Oh mis gibi valla.
Aynen.
Şuraya salın dedim ya Dilan.
Bence de abla. Tut bakalım.
Ay buraya çok yakışacak.
Oo, enerji geldi.
Enerji. Ama buna bir şarkı yakışır.
Bak nasıl geldi enerji.
Evet bir şarkı.
Ya ben de. Ya ya ya.
E onu da götür bakarsın orada.
Ya takılsın abi biz de ne yapalım? Tamam tamam.
Tamam pijamayla götür ya bir şey. Ay çocuk yere attı kendini. Git Engin.
Aşkım nereye götüreyim onu?
Engin beraber ikimizin çocuğu. Git az bir şey ilgilen orada, ne olacak? Tamam tamam baban sana bakacak, ağlama. Engin. Öğleden sonra bir çorba bir bulgur pilavı. Pijamayla gitsin, bir şey olmaz. Heh. Yazık çocuğa ya. Nilda da işe gidiyor. Benim bu saçım başım Esma. <laughs> Son derece doğallığımla. Esma diyor ki senin bahçenin ne temizliği bitiyor ne tadilatı.
Ne de evin insanının derdi bitiyor.
Seni yerim. Doğru Esma, bu dediğin doğru.
Yemin ederim bak bitmiyor.
Evet arkadaşım. Ama şey Engin geçen bana diyor ki sen durmuyorsun ki, sürekli bir şey yaptırıyorsun. Ne yapayım kız, güzel oluyor. Bak salıncak bitsin gelirsin sallanırsın burada.
Gelirim sabah.
Evet. Çok güzel olacak. Ay bir tık. Biter biter. Şey ne zaman bitiyor abi? Bu akşam. Hadi enerji göreyim sizi. Şurayı açtırayım dedim ki burada oturalım Esma şunla. Bak bu çok güzel bir salıncak olacak kızlar. Kız asla durmamam, bu bahçeyle uğraştığım kadar hiçbir şeyle uğraş. Şu minderleri koysana aşkım, orada oturalım arkadaşım.
Oradan şey tozlar geldi de onun için aç.
Tamam şimdi koyalım artık. Boş ver, toz olursa temizleriz. Nergis'cim ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Nasıl yaptın bize?
Cebinize bereket.
Tarif ver lütfen. <laughs> Esma. Sen mi yaptın yoksa? He?
Ha, aa, sen
Dilan Hanım, Engin beni kasası yaptı Dilan Hanım.
aa, lafa da bak sen. Ay ama çok güzel yıkılsın. Hadi bir kuru fasulye pilav da var.
Of.
Getirin bakalım. Teşekkürler aşkım.
Elinize sağlık. Afiyet olsun.
Elsiz ya Esma.
<laughs> Kesenize bereket.
Aynen. Ne yapalım, temizlik yapıyorlar işte öyle. Öyle idare ediyoruz aşkım.
Bitmez bu evin işi anacığım.
Tabii hiç aynen. Moşum şimdi burayı açtırıyorum. Arkadaşım bizim evde çok temizlik yapan var ama yemek <laughs> yapan yok. O yüzden ay canımsın.
Ben yapayım mı kız?
Ne istedim biliyor musun sana? Kuru fasulye, pilav, turşu, Ebru da geliyor.
Ne istedin?
Şimdi şurada bir keyif yaparız.
Oo, harika.
Aynen geliyorum.
Vallahi.
Şu salıncağımı biraz göstereyim dur. Engin bak buraya salıncak yaptırıyorum aşkım şu anda. E, buraya çiçekler gelecek kocacığım. Ben çiçek çok seviyorum ya, enerji çiçek olacak. Sallanacağız burada karı koca. Şimdi bugün bitiyor abi herhalde bu.
Bugün şey oluyor.
He.
Ee, pisliklerimiz bitiyor, bir salıncağı kalıyor.
Ha, o ne zaman geliyormuş abi?
O da pazartesi dedim Meryem Hanım.
Ha, kesin mi sence?
Kesin herhalde.
İnanıyorsun.
İnanıyorum.
Enerji.
Enerji ablacığım.
İnanıyor gibi yapalım. Tamam, Sema halleder. Hadi bakalım. Kışın da şey yapacağım. Bunu kaldırır. Nasıl kaldıracağız bunu abi ya? Kalkmaz ki bu.
Bu kalkmaz.
Ha, biz kaldırırız.
Betonlu.
Kocam kaldırtır bunu benim için. Enerji. Dünyalar istemiş Esma. Bak işte. Allah aşkına bacım. Kurban olayım bacım. Bunlar büyümüş de bir tane istediği ayakkabı beş bin üç yüz lira. Engin arayayım da şey yapsın ben. Kartın limiti.
Kartın limitini açsın.
Millet şaka zannediyor. Arayacağım şimdi biliyorsun Esma bak be.
Çekeceğim seni. <laughs>
Çek vallahi arayacağım. Dur bak arıyorum. Yemin ediyorum bak çek yine kart limiti, saçmalama. Yok yani doğrusu neyse o yani. Benim kartım da yok. Vallahi kocamın kartını kullanıyorum. Bak arıyorum. Joker hakkı. Bağlanıyorum şimdi.
Efendim?
Aşkım kartın şeyini açar mısın?
Değil.
Limitini alışveriş yapıyorum şu anda Nilda'ya.
Benim kartımın limiti yok açılma çocuk.
Tamam işte sana mesaj geliyor ya, onaylar mısın kodu?
Tamam aşkım.
Hadi yolluyorum şu an. Bak şimdi bak kod gidecek ona Esma. Yemin olsun bak yanında yapıyorum. Ha. Kabul ediyorum her şeyi diyorum.
Biz şahitiz.
Tabii.
İnanmayanlar utansın.
Tabii canım, millet zannediyor ki rol yapıyor.